Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı sıvı yağımızı koyduk. Ve şimdi tahinimizi ekliyoruz. Yarım su bardağı. Pudra şekeri ekliyoruz. İyice karıştır anneciğim. Bazıları vanilya da ekliyor ama ben eklemiyorum. Çünkü zaten yoğun bir tadı var tahinin. üç su bardağı kadar un var burada. Şimdi hepsini birden koymayalım. Bir karıştır. Hızlıca karıştır. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekliyoruz. Ben de fındık içi vardı, onu koyuyorum. Şimdi ver bana. Ali Emre. Hadi beraber yapalım ama. Şöyle minik parçalar alacağız. Ne kadar güzel yaptın. Aferin sana. Yap bakayım. Biraz daha minik yap. Heh, biraz daha minik. Oh, aferin, o güzel. Ali Emre. Aliş. Nasıl gidiyor? Yapabiliyor musun? Aferin benim oğluma. Çok çalışkan benim yavrum. Tamam, yeterli o kadar. Yeter. Hadi koy şimdi. Paşam. Ben sonra düzeltirim biraz. Yardım edeceğim şimdi sana. Bu arada fırını açıyorum. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında on on beş dakika kadar bekletiyoruz. Çok fazla değil. Çünkü kolay yanıyor. Ali. Ama bak ne dedim ben sana, burada çekiyorum dedim değil mi? Bak bir dakika.
Aliş, bitecek mi akşama? Olmadı mı? O zaman sen ellerini yıka, ben yaparım. Hadi gel. Tamam gel yıka ellerini. Bulaştı mı? Tamam yıkarız, gel. Gel. Ali'nin yarım bıraktığı işi ben tamamladım. Şimdi ısıtmış olduğumuz fırınımıza vereceğiz. Çatlamaya başladı. Az sonra alacağım zaten. Bakın. Kıvamı bu. O kadar lezzetli ki dağılıp gidiyor.